Ya toplanır sokak olarak gideriz. İşte orada bu sokakta hediye olarak gidilir yani.
Aslında uygun bir şey. Yapabilirsiniz taksi. Ama
Şu anda Ayakkabıcılar Çarşısı mı? Ee, yani Terziciler Çarşısı olarak anılan o çarşının projesi çiziliyor. İnşallah o proje Türkiye'deki en butik çarşı olacak. Yani çünkü çok dar, çok güzel e, ve çok kadim bir çarşı. İnşallah orayı e, Şubat ayı itibariyle başlayacağız. Oranın e, e, restorasyonunu da tamamlayacağız.
Sağ olsun Vali Beyimiz e, ilgilendi bu konuyla, geldi burada kendisi bilhassa bizimle beraber oldu. Burasını da programa aldırdı. Teşekkür ederiz kendisine. E, buradaki esnaf küçük esnaf. Yani biz yaptıracak vaziyette değiliz, durumumuz yok. E, tarihi bir e, Anıtlar Kurulu'na geçtiği için, tarihi bir çarşı olduğu için de izin almak gerekiyor yaptırmak için. E, şimdi e, şehirde yapılan sokak çalışmalarıyla ilgili burada, burası da programa alındı. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle faydası olacaktır. Ee, Çünkü çok dağınık bir yerleşim var şu an sokağımızda. Hani yerler olarak şey bu brandalar olarak biraz toparlansa gerçekten e, müşteri açısından da yabancı turistlerimiz çok geçtiği bir sokak çünkü. Gayet faydası olacağını düşünüyorum ben. Yani gelen zaten yabancıların yüzde doksanı fotoğraf olarak geliyorlar zaten. Fotoğraf ve gezme amaçlı geliyorlar. O yüzden yani tadilat çok daha faydası olur. Çünkü binalar gerçekten çok eski. Yani çok e, az binalarında bir tadilat restorasyon görmüş sokağımızda. Ya tamamını güzel bir, çünkü diğer şehirlerde de gidip görüyoruz yani kendimiz de buralıyız. Burada da var öyle yapılmış yerler güzel. Hani bayağı bir faydası olacağını düşünüyorum ben.